Otur şöyle gel. Neyin var kuzum senin? Ne bu halin?
Derhal anlatmaya başlıyorsun Feride. Kuşmuş mevzusu değil bu.
Öyle biri arkamdan geliyormuş gibi, beni izliyormuş gibi hissediyorum. Korkuyorum.
Nasıl yani, öyle durup dururken mi?
Birinin seni izlediğini gördün mü peki?
Sormayın ne olur. Mevzu yine dallanıp budaklanır. Benim başıma patlar.
Mevzu?
Ya tamam, yok mevzu falan, kapatın.
Feride, sen ben buradayım diye mi böyle anlatmak istemiyorsun?
Ben dersimi bir kere aldım. Aynı hataya bir daha düşmem. Korkuyorum. Çok korkuyorum. Kamran'la barışmışken, üstelik bu akşam kahvelerimiz içilecekken, ben olanları söylersem, yok. Teyzem yine beni suçlayacak. Hatta Kamran bile. Bana inanmayacaklar ki. Dinlemeyecekler bile. Bir de benim yüzümden Kamran başına bela alırsa, ona bir şey olursa... Yok. Ben dersimi bir kere aldım. Kimsesiz kız çocukları hiçbir şeylerini anlatmamaları lazım. Bunu öğrendim.
Talebeniz Feride'yi ziyarete geldim Matmazel.
Keşke anlatabilsen. Tutmasan, sıkmasan bu kadar kendini. Belki bir yardımımız dokunur hemşire.
Feride, ziyaretçin var.
Kim?
Bilmiyorum, parlovarda seni bekliyor.
Onu bu kadar yalnız hissettirecek ne yapmış olabilirim hemşire? Sana söylemese bile bana söyleyebilirdi. Ama her ne yaşıyorsa tek başına yaşamasına izin vermeyeceğim.
Merhaba Feride. Teyze kızının selamını getirdim sana. Mersi matmazel. Buraya senden özür dilemek için geldim Feride.
Peki. Diledin. Gidebilirsin.
Bak, çok sarhoştum. Gerçekten sana zarar vermek istemem. Asla. Feride.
Yaklaşma bana.
Bak rica ediyorum, sakin ol.
Yaklaşma dedim.
Feride rica ederim.
Git dedim sana, yaklaşma, dokunma dedim, git!
Bağırma lütfen, rica ediyorum.
Git dedim!
Bak yanlış anladın Feride.
Dokunma bana!
Monsieur!
Ne yapıyorsun, defol!
Derhal burayı terk edin.
Bakın yanlış bir anlaşılma var.
Derhal!
Tekrar görüşeceğiz Feride.